Buna göre bu ham maddeden kaç tane misket yapılabilir? Arkadaşlar şu şekilde silindir şeklinde bir ham maddemiz varmış. Bu ham maddeden misket yapacağız. Misket de küre şeklindedir. O zaman biz önce ham maddenin hacmini bulacağız. Silindirin hacmi taban alanı pi r kare çarpı yükseklikten bulunur. Ve sonra misketin hacmini bulacağız arkadaşlar. O da 4 bölü 3 pi r küpten bulunur küre olduğu için. Ve bu ikisinin oranı da bize sayı verir. Silindirin hacmi için pi çarpı taban yarıçapı 1 santimetre karesi 1 olur. Çarpı yükseklikte 25. Silindirin hacmi 25 pi kadar. Ve arkadaşlar misketin hacmini bulalım. 4 bölü 3 çarpı pi çarpı yarıçapı 5 milimetre. Santimetreye çevirirsek 5 bölü 10 santimetredir. Ve küpünü alırsak 125 bölü 1000'dir. Buradan 4 çarpı 125 arkadaşlar 500 yapar. Sadeleştirme yaparsak burada 2 kalır. Bu durumda misketin hacmi de pi bölü 6 kadardır. O zaman arkadaşlar sayımız silindirin hacminin misketin hacmine oranıydı. Silindirin hacmi 25 pi, misketin hacmi de pi bölü 6. Buradan pi'ler sadeleşirse sonuç 150 kalır. Cevap E seçeneğidir. Bir terazide okunan değer şekildeki gibidir. Buna göre terazide okunan bu değer kaç kilogramdır diye soruluyor. Arkadaşlar bölmelendirmelere bakarsak 0'dan 10'a 1, 2, 3, 4, 5 bölme var. O zaman arkadaşlar 5 bölmelik değer 0 ile 10 arasındaki 10 miligrama eşittir. Bu durumda 1 bölme 2 miligramdır. Buna göre düşündüğümüzde arkadaşlar 10'dan itibaren devam ettiğimizde 2 daha 12, 2 daha 14, 2 daha 16 miligramı arkadaşlar ibre göstermektedir. İbrenin gösterdiği değer 16 miligram. Miligramı kilograma çevirmek için de 10 üzeri eksi 6 ile çarpıyoruz. O zaman 16 çarpı 10 üzeri eksi 6 kilograma eşittir bu değer. Bunu da arkadaşlar bilimsel olarak göstereceğimiz için 1,6 çarpı 10 üzeri eksi 5 kilogram olarak gösterebiliriz. Buna göre cevabımız B seçeneğidir. Dikdörtgenler prizması biçimindeki kabın arkadaşlar içinde 1 litre su varmış. Tamamen dolması için suyun kaç litre daha ilave edilmelidir diye soruluyor. Önce dikdörtgenler prizmasının hacmini bulalım. Hacmi her bir kenarının çarpımıyla bulunuyordu. Değerleri yerine yazalım. 10 çarpı 20 çarpı 30.
Bu değer de 6000 yapar. 6000 santimetre küp. Desimetre küpe çevirirsek 6 desimetre küptür. 1 desimetre küp 1 litre olduğuna göre 6 desimetre küp de 6 litreye eşittir. Zaten içerisinde 1 litre su vardı. O zaman arkadaşlar 5 litre daha su eklemeliyiz. Buna göre cevap B seçeneğidir. Havuzun arkadaşlar boyutları verilmiş. İçerisine 7750 litre su alabildiğine göre merdivenlerin hacmi soruluyor. Önce arkadaşlar eğer merdiven olmasaydı hacim ne kadar olurdu? Bunu bulalım. Her bir kenarın çarpımıyla buluyoruz. Dikdörtgen prizması şeklinde olduğu için. Kenarlarımız arkadaşlar 5, 2 ve derinlikte 80 santimetre. Metreye çevirirsek 8 bölü 10'dur. Buradan 8 metreküp olarak havuzun hacmini buluruz. 8 metreküp de arkadaşlar 8000 desimetre küp, aynı zamanda 8000 litredir. 1 desimetre küp 1 litre. 7750 litre su aldığına göre 7750 litreyi çıkarırsak aradaki fark merdivenlerin hacmini verir. Bu değerde arkadaşlar 250 litredir. Cevabımız D seçeneğidir. X, Y, Z kürelerinin yarıçapları R, 2R ve 3R iken su arkadaşlar 600 cm3 seviyesindeymiş. X çıkarıldığında 590 cm3 seviyesinde olmuş. Buna göre su kaç mililitredir diye soruluyor. Arkadaşlar şu şekilde düşünelim. Küreler için hacim 4 bölü 3 pi r küp formülünden bulunur. Yani yarıçapın küpü ile hacim doğru orantılıdır. Bu durumda x'in hacmine ben v dersem y'nin hacmi 2r'nin küpünden 8v yapar. Ve z'nin hacmi de 3'ün küpünden arkadaşlar 27v yapar. O zaman arkadaşlar 600 cm küpken su seviyesi x çıkarılınca 590 oluyorsa x'in hacmi yani v kadarlık değer 10 cm küptür. Bu durumda arkadaşlar y'nin hacmi 8v olduğu için 80, z'nin hacmi de 27v olduğu için 270 santimetre küptür. Bu durumda arkadaşlar kürelerin toplam hacmini bulacak olursak 270, 80 daha 350, 10 daha 360 santimetre küptür. Kürelerle birlikte suyun toplam hacmi 600 oluyorsa o zaman arkadaşlar 600'den 360'ı çıkarırsak suyun hacmini buluruz. Bu değer de 240 santimetre küptür. Bize kaç mililitre vardır diye soruluyor. 1 santimetre küp 1 mililitre eşit olduğuna göre 240 santimetre küp de 240 mililitredir. Buna göre cevabımız D seçeneğidir.
Dikdörtgen prizması şeklindeki kap silindir şeklindeki kapla doldurulacakmış suyla arkadaşlar. Kaç kez su doldurulmalıdır diye soruluyor. Dikdörtgen prizmasının hacminin silindirin hacmine oranıdır arkadaşlar istediğimiz cevap. O zaman dikdörtgen prizmasının hacmini bulalım. Her bir kenarın çarpımıyla bulunuyordu. Kenarlarımız 5, 6 ve 20. 5 çarpı 6 çarpı 20. Bu değerde 600 santimetre küp yapar. Silindirin hacmini bulalım arkadaşlar. Silindirin hacmi de pi r kare çarpı h'tan bulunur. Pi'yi 3 alıyoruz. R 0,1 desimetre, santimetreye çevirirsek 1 santimetre yapar. 1'in karesi çarpı yükseklikte 5. Buradan silindirin hacmi de 15 santimetre küp olarak bulunur. İkisini oranlarsak arkadaşlar sonuç 40 olarak bulunur. O zaman 40 kez doldurulmalıdır. Cevap A seçeneğidir. Arkadaşlar su 80 santimetre küp seviyesinde 6 tane özdeş bilyeyi atınca 4 santimetre küp su taşıyormuş. Buna göre bilyelerin yarıçapı nedir diye soruluyor. Arkadaşlar 6 tane bilyenin hacmine 6V dersek 6V değerimiz yerini değiştirdiği sıvının hacmi kadardır. Yerini değiştirdiği sıvı da önce sıvı burada yükselecek. Buradaki hacim 100 ile 80'in farkı 20 santimetre küp. Artı 4 santimetre küpte taşıyor. O zaman 6V hacmimiz 24 santimetre küpe eşit. Buradan V değerimiz 4 santimetre küp olarak bulunur. Bize yarıçap soruluyor. Kürenin hacmi 4 bölü 3 pi r küpten bulunur. Değerleri yerine yazalım. V yerine 4 yazıyorum. 4 bölü 3 çarpı pi'yi 3 alıyoruz. R'yi bulacağız. Buradan 3'ler ve 4'ler sadeleşirse R değerimiz 1 santimetre olarak bulunur. Cevabımız C'dir. Buna göre hangi öğrencinin yaptığı işlem sonrası Z kabında 4 litre su olur? Defne, X kabını tamamen suyla doldurup boş olan Z kabını aktarıyor. Bu işlemi 3 kez tekrarladıktan sonra Z kabında toplanan suyla boş olan Y kabını dolduruyor. Arkadaşlar X 3 litre, Y 5 litre, Z ise 10 litre su alıyor. Bu durumda X'de arkadaşlar 3 kez Z'yi doldurduğunda Z'de 9 litre su olur. 9 litre suyun arkadaşlar Y'ye doldurduğunda 5 litresi gider, 4 litre Z'de su kalır. Defne'nin yaptığı doğru. Mira, Y kabını tamamen suyla doldurup önce boş olan X kabını tamamen doldurup kalan suyu Z kabına aktarıyor. Aynı işlemi bir kez daha tekrarlıyor. Önce arkadaşlar Y kabını tamamen suyla dolduruyor 5 litre. Daha sonra boş olan X kabını tamamen dolduruyor.
Bu durumda arkadaşlar 3 litresi X'e gider. 2 litre kalır Y'de. Kalan suyu Z kabına aktarıyor. Aynı işlemi bir kez daha tekrarlıyor. 2 litreyi Z'ye aktarıyor ve bunu iki kez yaparsa 4 litre Z'de yine su olur. Emre Z kabını tamamen suyla doldurup önce boş olan X kabını iki kez tamamen suyla dolduruyor. Z kabını tamamen suyla doldurduğunda 10 litre suyla iki kez X'i doldurursa arkadaşlar 6 litresini X'e boşaltır. Dolayısıyla 4 litre yine Z kabında su kalır. Buna göre 3'ü de doğru, cevap E'dir.